Evde makarna var. Tarifi yapabilirim. Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bugün evde son zamanlarda trend olmuş makarna cips nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarif videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bu tarifi de çok istemişsiniz. Özellikle son 4-5 videoda birçok yorumda bu tarifi yapmamı istemiştiniz. Şimdi bomba tarif geliyor.
Şimdi bomba tarif geliyor.
Başta malzemeleri göstereceğim. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum.
Ama geri kalanı yok ki evde.
Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine kaynamış su ekliyorum.
Ses mi kayıyor? Durun hemen çözüyorum. Hemen çözüyorum. Hemen düzeltiyorum. Hemen ses kaymasını ekliyorum. Bir saniye. Tamam. <clears throat> Bu adama kötü yorum gelirse kıyameti koparırım. Ben de koparırım bu arada. Şaka yapmıyorum. Evet hadi bakalım.
Başta makarnaları haşlayacağız. Önden haşlıyoruz. Daha sonraki işlemleri sırasıyla anlatacağım size. Şimdi bunun içerisine makarnayı ekliyorum. Ve bunu tam tamına 11 dakika boyunca böyle ara ara karıştırarak pişiriyorum. Gördüğünüz gibi bunu bu şekilde ara ara karıştırmanız gerekecek. Yani birbirine yapışmasın diye yapıyoruz bu işlemi ve her tarafı eşit bir şekilde pişsin diye. Makarnamız iyice pişti. Ben tadına da baktım. Çok güzel olmuşlar. Yani tam kıvamındalar.
Ellerine sağlık abim.
Çok iyi. Şimdi altını kapatıyorum ve suyunu süzeceğiz makarnanın. Suyunu süzer süzmez bir parça bu şekilde soğuk sudan geçirin. Şöyle birkaç parça hoplatın bunu. Başta 3-4 dakika bunun suyunun süzülmesini bekliyorum. Suyunu 3-4 dakika boyunca bu şekilde bıraktım. İyice süzüldü. Şimdi bunu bir çarşafın içerisine ekleyeceğiz. Böyle elimde çarşafım var.
3-4 dakika
Kömürlükten
Mis
yapışmaz mı ama?
çıkardım ablam, çok duygulandım, bakarsan çok güzel olur.
gibi tertemiz.
Ne o ya?
İyi yayınlar, seviliyorsun.
Neyi kömürlükten çıkarttın? Ne? <laughs> Teşekkür ederim, sağ ol. Çok eski video bu. Çok eski video değil mi? Mui 97 Nuray Nuray 123 abonelik hediye etmiş. Nuray Nuray 123 hoş geldin. Sefalar getirdin. Emir'cim sana da çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol bir tanem. Tokatlar Cırışırı göndermiş. Yarın ben hastaneye randevulu gideceğim ama yaş 20 yasak var. Daha önce giden var mı sorar mısın? Bir sorun olmuş mu? Yani bakılmama durumu. Google, bir şey söyleyeceğim bu arada Ercan. Yani hastaneye gideceksin. Hastaneye gideceğin için çok sıkıntı, çok da problem yok. Haberin olsun. İşte eczaneydi, hastaneydi. Kısa bir süreliğine bir yerlere gidebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. <clears throat> Ki bir de randevunu falan da almışsın sen. Sıkıntı olmaz söyleyeyim. Soğuk sudan geçirdi. Doğru, doğru. Bildiğim kadarıyla gidebiliyor olman lazım.
Yani hastaneye gittiğini göstermen lazım ama ya da söylemem lazım. Artık bilmiyorum nasıl göstereceksin ama randevun olduğunu gösteren bir kağıt bulunsun yanında. Venom Can 3 lira göndermiş. 3 TL param kaldı sitede çekemiyorum. Sana vereyim bir işe yarasın dedim kraliçem. Seni tanıdığımdan beri ailede bir kız kardeşim oldun. Keşke daha çok destekte bulunabilsem, hiç önemli diyeceğim. İzlemen zaten oldukça yeterli benim için. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol desteğin için. Aleyna Botega 7 lira göndermiş. Pelin abla seni rüyamda gördüm. Donate istiyordun. Allah işte. Seni çok seviyorum. Süper <laughs> Online'ın. Tamam okey Aleyna'cığım. Ben mi para istiyordum? İşte görüyor musunuz? Rüyaların tersi çıkarmış. Miss Engineer 25 lira göndermiş. Abla merhaba, ilk bağışım sebebi de karantinada mutluluğumu paylaşacağım. Arkadaşlarımdan uzak olmam. O yüzden seninle ve chatle paylaşacağım. Dün teyze oldum. Ay hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah analı babalı büyütsün. Vatana millete hayırlı bir evlat olsun inşallah. Sağlıkla büyüsün. Hayırlı olsun bir tanem. Ateşli Ejder'e 3 lira göndermiş. Yasemin Conka diye bir oyuncu var. Kesinlikle bu arada herkes çok benzetiyor Yasemin Conka'ya. Ama Yasemin Conka'nın yüzü çok daha kibar. Çok daha güzel yumuşak hatları var. Ben çok <laughs> daha sert gözüküyorum. Teşekkürler de çok sağ ol. Selina 856 lira göndermiş. En sevdiğim şarkıları arka plana koymuşlar. Ben şimdi nasıl camdan dışarı bakarak dinleyeceğim? Bunları aklıma hep kediler gelecek. Evet ya. Nix 516 10 lira göndermiş. Seni keşfettiğim için çok mutluyum. İlk kez birine bağış atıyorum ve bu miktarın gani gani fazlasını hak ediyorsun Pelin. Başarılarının devamını diliyorum demiş. Nix'cim çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol desteğin için öncelikle. Sağ olasın. Sağ olsun. Siz çok daha fazlası sizde olsun inşallah. Hemşire Hanım 3 lira göndermiş. Ne yazdığı gözükmemiş efendim. Teşekkür ediyorum. Yine de kere dinleyen Mustafa 3 lira yollamış. Abla arkadaşım Ece'nin doğum günü kutlayabilir misin diye donate atmıştım ama gelmedi galiba. <clears throat> Ececiğim bir tanem doğum günü kutlu olsun. İnşallah çok mutlu olacağın, harika sağlıklı olacağın, bütün sevdiklerine sarılabileceğin muhteşem bir yaş olur. Çok çok öpüyorum seni. Aldım mı? Tamam. Yaptım. <laughs> Yaptım. Yaptım diye bağırır. Şunu da şuraya alayım. Umut'u okumuştum. Muhi'yi okudum. Black Sword 6. ayında. Black Sword'cum 6. ayımız kutlu olsun. Hoş geldin. Sefalar getirdin tekrardan. Okumadığım, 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 okumadığım. Hiçbir şey kalmadı. Hepsini okudum. Hepsini.
Temiz gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içerisine makarnaları ekleyeceğim.
Hadi bakalım.
Şimdi bunu üzerine katlıyorum ve makarnaların o tüm suyunu alacağım, böyle kupkuru edeceğim bunları. Bu şekilde 2 dakika bırakıyorum.
Edeceğim bunları.
2 dakika sonra üzerine açacağım. 2 dakika boyunca suyu bu şekilde süzüldü. Yani suyunu iyice emdi çarşafımız ve bunu açıyorum. Ve bu eğer ılıksa bir parça bunun soğumasını bekliyorum. Bir 5 dakika bu şekilde oda sıcaklığında bekletiyorum bunu. Bunlar 5 dakika boyunca bekledi. Şimdi makarnalarımı alacağım. Şöyle bir süzgecin içerisine ekliyorum.
Tüm suyunu.
Şimdi de makarnanın içerisine başta 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Bu 1, bu da 2.
Şöyle elimde mısır nişastası var. Mısır nişastasından da 2 yemek kaşığı kadar ekliyorum.
Bende mısır nişastası var.
Bu 1, bu da 2. Ve bunu lavabonun altında şöyle ters düz ediyorum ve tüm her yere, tüm makarnaya işlemesini bekleyeceğiz. Yani burada amacımız o makarnanın üzerinde kalan fazla nemi almak, eklediğimiz o nişastayla böyle makarnaların böyle çıtır çıtır olmasını sağlamak. Amacımız tamamen bu. Görüyorsunuz zaten birkaç çevirmeyle tüm makarnanın etrafı un ve nişastayla bulandı iyicene. Eklediğimiz dediğim gibi nişasta bunu çıtır çıtır yapacak.
Bu noktaya kadar gelebilirim.
Bu tarifin en önemli püf noktalarından bir tanesi bu.
<clears throat> Mısır nişastası zararlı mı?
Şimdi de üzerinde fazla un veya fazla nişasta varsa şu şekilde göbek attırıyorum makarnalara.
Neden?
Bu şekilde göbek
لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى.
Ya ne güzel tabirler bunlar Allah'ım.
sayede üzerindeki fazla un ve nişastası iyice çıkacak. Üzerindeki o fazla nişasta ve fazla ununu aldım gördüğünüz gibi. Şimdi artık bunu kızartma işlemine geçebilirim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine boldan boldan sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağı sakın az koymayın. Böyle çok koymanız gerekecek ya da az az pişirmeniz gerekecek eğer az koyacaksanız sıvı yağ.
Aa, evde sıvı yağ var mıydı ki?
Yağın iyice kızmasını bekliyorum. Eğer erkenden atarsanız bu sefer makarnalar yağı içine çekecektir. Bu da lezzetsiz olmasını sağlayacak ve kıtırlaşmamasını sağlayacak.
Boldan boldan. Tabii ne zannettiniz?
Dediğim gibi iyice kızdıktan sonra içerisine makarnaları ekleyebiliriz. Yağımız iyice kızdı. Şimdi içerisine makarnaları ekleyebilirim. Şöyle çok fazla doldurmayın. Çok fazla doldurursanız birbirine yapışır ve kıtırlaşmaz. Şöyle aralarını ara ara açın. Bu sayede birbirine yapışmasını engelleyeceksiniz.
Cips yapıyor.
Şöyle göstereyim bir parça. Şu şekilde oldu şimdilik. Daha bunların altın sarısı rengine gelmesi gerekiyor.
Of, tam istediğim gibi oldu.
Arkadaşlar bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Pqueen benden bahsetmiş. Benim videolarımı izlemiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sözler söylemiş. Kanalımı beğendiğini söylemiş. Ben de çok teşekkür ettiğimi söylüyorum. Buradan kendisine
Ya! <laughs> Duydunuz mu? Kime dedi? Kime dedi duydum. Zorla <laughs> söylettik adama. Adama zorla söylettik.
Ya Hatay Sandık İç abim, ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Ayrıca turşu tarifi denensin. <laughs> Turşu tarifini deneyeceğim ilk salatalık aldığım fırsatta. Sonuçlarını da Instagram'dan paylaşacağım. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Bir daha o kısmı dinleyelim. <laughs> O kısmı dinleyelim.
Ekleyebilirim. Şöyle çok fazla doldurmayın. Çok fazla doldurursanız birbirine yapışır ve kıtırlaşmaz. Şöyle aralarını ara ara açın. Bu sayede birbirine yapışmasını engelleyeceksiniz. Şöyle göstereyim bir parça. Şu şekilde oldu şimdilik. Daha bunların altın sarısı rengine gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Pqueen benden bahsetmiş. Benim videolarımı izlemiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sözler söylemiş. Kanalımı beğendiğini söylemiş. Ben de çok teşekkür ettiğimi söylüyorum.
Abi beğenmedik biz. Biz bayıldık.
Buradan kendisine selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar her tarafın eşit pişmesi için böyle bu şekilde ters düz edin ara ara.
Aleykümselam. Ben Hatay Sandık İçi Fan Club diye <laughs> sayfa açacağım yani.
Bu tarifte şöyle bir şey var. Son zamanlardaki böyle favori cipslerden böyle çok güzel, çok paylaşılıyor bu video. Takipçilerim de bu tarifi benden çok istediler. Özellikle son 3-4 tane videonun altına böyle sürekli bu tarifi yapmamı ısrarla söylediler.
Muazzam bir kanal bak.
Özellikle ben bu tarifi en son paylaşanlardan Şahangiller sayfasında görmüştüm. Onların da çok keyifli kanalları var. Görüyor musunuz? Yavaş yavaş rengi dönmeye başladı. Şuna bakın. Bir parça daha dönmesini bekleyeceğim. Böyle tam çıtır çıtır olsun istiyorum. Bu aşamada sürekli bence karıştırın ki böyle her tarafı eşit pişsin.
Karıştırarak yapıyor ama. Evet.
Bir tarafı yanmış, bir tarafı böyle pişmemiş olmasın.
<laughs> Ben birine şey yazmış. Adını okununca nasıl hissediyor musun? İşte biz de böyle hissediyoruz. <laughs> Ama anlamıyorsunuz. O Hatay Sandık içi. Anladınız mı? O Hatay sandık. Ben P Queen'im bu kadar. Ama o Hatay Sandık içi.
Bunlar istediğim kıtırlığa ve istediğim renge ulaştılar. Görüyorsunuz mis gibi oldular. Şimdi hızlıca bunun altını kapatıyorum ve bunu bir peçetenin üzerine ekleyeceğim. Şöyle tutuyorum, kaldırıyorum, fazla yağını süzüyorum ve peçetenin üzerine ekliyorum. Ve hızlı bir şekilde bunları çıkaracağım. Yanmasını istemiyorum.
Allah'ım çok merak ettim. Ben bunu deneyeceğim galiba yayın çıkışı.
Böyle kapkara olsun istemiyorum. Şunlara bakın ya, çok güzel oldular.
<laughs>
Bunları bir dakika bu şekilde peçetenin üzerinde bırakıyorum. Fazla yağını süzsün diye, fazla yağını peçete çeksin diye. Fazla yağını peçete çekti. Şimdi bunu bu şekilde aktarıyorum tabağa. Şimdi burada baharatlama işlemine geldik. Baharatlama işlemi bence çok keyifli bir işlem. Böyle istediğinizi ekleyebiliyorsunuz. Damak tadınıza göre böyle benim elimde şöyle farklı alternatifler var.
İstediğim baharatla yapabiliyorum değil mi?
Böyle salata soslar var. Fesleğenli, kekikli bu. Bu da
Bende de şey sosu var. Kajun mu derler ona, ne derler? Kajun da değil. Patates kızartmasının üstüne dökülen bir tane şey var ya, baharat karışımı. Bende ondan var. <gasps> Bilse onunla efsane olur.
sirkeli ve sarımsaklı. Ayrıca böyle kajun baharatı var. Bu da sarımsak çeşnili oluyor ve inanılmaz lezzetli bir şey.
Bunun gibi.
Genelde Life'larda falan görebilirsiniz bunu.
Evet, bunun Gibi benimki de.
Ben bunu metrodan aldım. İnternetten de sipariş edebilirsiniz. Baharat olarak elimde başka sarımsak tozu, soğan tozu, yani kurutulmuş soğan.
Ya Metro bu adama sponsor olsun ya. Rica ediyorum.
Ayrıca şöyle karabiberim var. Karışık karabiberim var. Ben kendi zevkime göre bunun içerisine baharatlarını ekleyeceğim. Siz de istediğinizi ekleyebilirsiniz. İkisinden birini tercih etmem gerekirse elimde sarımsak tozu olduğu için bunu eklemeyeceğim. Fesleğenli ve kekikliye ekleyeceğim. Şunu açayım. Şöyle bir çay kaşığı kadar ekliyorum.
Ay çok merak ediyorum tadını.
Biraz sarımsak tozu ekliyorum. Bundan da bir çay kaşığı kadar denilebilir. Böyle kurutulmuş soğanım var. Bu inanılmaz yakışıyor bence. Bir parça karışık karabiber ekleyeceğim buna.
Kurutulmuş soğan mı? İlk kez duyuyorum biliyor musunuz?
Çok az da kajun ekleyeceğim. Kajun var ya, inanılmaz bir şey ya. Ben çok seviyorum kajunu. Çok yakıştırıyorum.
Muazzam.
Oo, şuna bakın, mis gibi. Acı sever olarak böyle ev yapımı toz biberim var. Şöyle acı acı mis gibi. Şundan da bir parça eklemem yeterli. Bu arada ben tüm makarnayı yapmadım. Bunu yapacağım, deneyeceğim. Diğerlerini böyle farklı baharatlı yapmayı düşünüyorum. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Tüm baharatın böyle tüm makarnanın içine işlemesini istiyorum.
Ya yüzünü hayal edebiliyor musunuz?
Ve her tarafın homojen böyle eşit bir şekilde olmasını istiyorum.
Anlatıyor ya burada. Ben bütün yüzünü hayal edebiliyorum.
Tüm baharatların her yere eşit bir şekilde dağılmasını istiyorum. Onun için bu şekilde karıştırıyorum.
Şimdi en sevdiğimiz kısma geliyoruz. Tadım yapacağız.
Bunu iyice karıştırdık. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi artık sunuma geçiyorum. İşte olay budur. Dip soslarımı da hazırladım. Böyle 3 farklı dip sosum var. Benim kendime ait dip soslarım bu.
Onları nasıl hazırladı ki?
Şunlara bakın ya. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Sunum da çok güzel oldu bence. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım.
Tadım yapacağım.
Bakalım nasıl olmuş. Başta şöyle sade olarak tatmak istiyorum. Şöyle.
Allah'ım harika. Bayağı hiç diş kıtlama sesi gelmiyor bak.
Çok iyiymiş ya. Ya beklediğimden çok daha güzel bir şey bu ya. Gerçekten muazzam bir şey olmuş bu ya. Sadece tek bir şey unutmuşuz, o da tuzu. Tuzu nasıl unuttuysak ben de bilmiyorum. Şöyle bir parça ekliyorum üzerine.
Aa, doğru.
Zaten soslarım tuzlu olduğu için aradaki farkı kapatacaktır. Şimdi soslarımla yiyeyim. Bir parça zaten tuz ekledim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şey yapsak, o kızartma evresinden önce hani un mun falan onları atıyoruz ya. O esnada tuzu atsak o zaman iyi olmaz mı? Oruçluyken <laughs> bunu izleyip doydum, çok güzel. <laughs> Ha, olmaz mı o esnada olursa? Bence olur.
Şöyle.
Allah'ım şimdi kalkıp gidip yapacağım için <laughs> o kadar şey oldum.
Çok iyiymiş ya. Oturursun böyle tabak tabak yersin.
Ya yerim bu arada, çok net yerim.
Çıtır çıtır mis gibi. Çok beğendim ben bunu ya. Muazzam bir şeymiş. Sürekli yaparım artık ben bundan.
Allah'ım canım çok çekti ya Rabbim. <laughs> Gerçekten. Yorum bunun yayını yok mu peki?
Arkadaşlar ben bunu çok beğendim.
<laughs> Yok bu arada.
Hatta şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Bu daha 3'te 1'i. Bunun gibi böyle farklı baharat çeşitlerini deneyeceğim ben. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Yine bütün canımız çekti ya. Yine bütün <laughs> canımız çekti vallahi. <laughs> Gidem de ekmek kemirem. <laughs> Yapması zor değil ha bu arada. Bizim çok ciddiyim, yapması o kadar zor değil. Abi gayet de yani o kadar çünkü kolay şey yapıyor ki.